والقرآن الحكيم.
Hoş geldin sen de hoş geldin.
Bakın, bizler bayram namazını kılmadan önce kesinlikle ve kesinlikle o kurbanın tekrardan
Büyük 1-0 önde.
Güneş Mahallesi yaptık. Gel ne olur?
Gibi sen de onları koru. Allah Ekber.
Çantadan mıydı?
Gel gitme, dur, açlık var. Hadi bakalım. El öpme. Bugün memleketimizdeyiz. Herkesin başta Türk İslam aleminin ve insanlığın mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayram tadında nice bayramlar diliyorum herkese ve bunu her bayram yapıyorum ama biliyorum ki ülkemizde de dünyada da önemli sorunlar yaşanıyor. Çocuklarımızın yatağa aç gitti, aç girdiği, okula aç gittiği, emeklilerimizin tencerelerini kaynatamadığı, hanelerimizde bayram sevincinin layıkıyla yaşanamadığını da biliyoruz. Öncelikle zulüm altındaki Müslümanlara Cenab-ı Allah'tan huzur ve refah temenni ediyorum. Esaret altındaki Türklere de hürriyet diliyorum. Bugün bayramı bayram gibi idrak edebilmenin huzuru içerisinde olmamız gerekirken hürriyetinden de mahrum insanların yaşadığı bir coğrafyada bulunuyoruz. Dolayısıyla herkese öncelikle huzur, güven ve mutluluğun yanında hürriyet de temenni ediyorum. Birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin sembolize olduğu günlerdir bayramlarımız. İçeride de gördük, birbirimizle kucaklaşırız, birbirimizle küslüklerimiz varsa barıştığımız, birbirinden uzak kaldıklarımız varsa kucaklaştığımız günlerdir. Ama yaşadığımız bir takım hadiseler bayramı bayram gibi idrak etmemize de engel oluyor.
Dedelerin torunlarına, babaların ailelerine, annelerin, anneannelerin, babaannelerin yine aile fertlerine mahcup olduğu, ekonomik sıkıntılar yüzünden de kendi görevlerini yapamadığı hissiyatı yaratan dönemler geçiriyoruz. Bütün bunların aşılması için birliğe, beraberliğe, huzura ve kardeşliğe ihtiyacımız var. Bu bayramın ifade ettiğim gibi huzura, kardeşliğe, mutluluğa, bayram tadında yaşamaya elverişli bir zemin oluşturmaya katkı sağlamasını temenni ediyorum. Milletimizin birliği, dirliği hususunda da Cenab-ı Allah'a yalvarıp yakarıyorum. Bu olumsuz süreçlerden hem milletimizi hem bölge coğrafyasında yaşayan dindaşlarımızı koruyup muhafaza eylesin. Doğu Türkistan başta olmak üzere Türk soydaşlarımıza, Gazze başta olmak üzere Müslüman kardeşlerimize de bu bayramın yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Hak'tan huzur niyaz ediyorum. Siyaset konuşmayacağım. Bugün memleketimdeyim. 48 sene önce rahmetli babamla bir Ramazan bayramı için buradaydım. 1977 senesinde. Bugün aradan tam 48 yıl geçmiş. 2025 yılındayız. Rahmetli babam Ramazan bayramında buraya gelince Kurban Bayramı'nda görüşmek üzere demişti. Ama ömrü vefa etmedi. Bugün bu Kurban Bayramı'nda o vazifeyi deruhte ediyorum. Fatsa'nın Kabakdağı köyü burası. Benim kendi köyüm değil. Ama kendimi bu köylü addettiğim için burada olduğumu da bilmenizi istiyorum. Buranın hayatımda önemli yeri ve izleri var. Burada büyüklerim var. Burada yetişmeme katkı sağlayan insanlar var. Burada çocukluğumu beraber geçirdiğim kardeşlerim var. Burada bana adamlığı öğreten abilerim var. Yaşayanlara Cenab-ı Allah'tan onlara selamet vermesini temenni ediyorum ama aşağıda kabristan var. Orada da çok sayıda büyüğümüz yatıyor. Onlara da Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinize iyi bayramlar temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim.